Zaten sigortası, e, vergi borçları tamam. Sadece muayenesi kaldı. Muayenesini yaptırdıktan sonra geri sahibine motoru teslim edeceğiz noterden sonra. Motorun durumu bu arkadaşlar. Ee, ben bu şekilde çita tarzı, e, C G tarzı, daha doğrusu C G diyorlar. Ee, C G tarzı motor arkadaşlar. En son on beş yıl önce binmiştim. Bir tane Mondial yüz yirmi beş U A G diye bir model vardı. iki bin altı iki bin yedi yılında elinden geç, bir tane elinden geçmişti. Sıfır almıştık. Dayı telefonla konuşuyor. Sıfır almış arkadaşlar motoru o zamanlar. Ee, bir müddet bindik. Şahsımı almadım. Babamı almıştım. Ee, o zaman tabii, e, herhangi bir elinde motor yoksa o anda ona biniyorduk. Güzel motordu, güzel gidiyordu. Ondan sonra zaten C G tarzı motorlar bir başladı. Her, her marka, e, bu tarz motor çıkarmaya başladı arkadaşlar. Mondial'i çıkarmıştı zaten. Küba'sı çıkarmaya başladı. Ne bileyim Ases çıkardı, Hygen'i çıkardı. Her çıkarmaya başladı motorları. E çünkü ha, bunun elli de var, yüzü de var arkadaşlar. yüz elli de var, yüz yirmi beşi de var, yüz sekseni de var ama hani motor, e, hem yakıt açısından hem de herkesin kullanılabilirliği açısından çok popüler bir motor haline geldi. Yani Apache'nin altında da C G vardı. E, işe git gelmek için alan da vardı. Ne bileyim karı koca binen de vardı. E, her türlüsü vardı yani. İşte en son o zaman binmiştim motora. iki bin yedi iki bin altı yıllarında binmiştim. Bir de on beş yıl sonra tekrar şimdi üzerine biniyorum. Ha şöyle bir şey. <laughs> Hani altında da motor bisiklet gibi. O ayrı bir şey ama hani böyle gaz yiyişi, ne bileyim sesi. Evet arkadaşlar, motorun muayenesini yaptırdık. Tek seferde geçirdik. Hiçbir çalışmayan aksamı yok. Her şey faal çalışmakta. Uzun kısa sinyaller, dörtlüler, stop. Herhangi bir çalışmayan hiçbir şey yok arkadaşlar. Tertemiz makine kullanıma hazır. Satışa hazır. Evet, şimdi eve geçiyoruz. Yarın sabah da satışı olacak.
Şu B P'den bir benzin alalım. Ondan sonra bir eve doğru uzayacağız arkadaşlar. Hem de size bir çitanın nasıl gittiğini görürsünüz videoda. Çünkü herhangi bir çitadan basma videom yok. Ona bakmış oluruz. Motor hemen tekere gelecek ya. Alet ne alet. Şöyle yerimizi alalım şuradan.
Menacing methods label me a lethal weapon, making niggas die, witnessing breathless imperfections. Can you picture my specific plan? To be the man in this wicked land, underhanded hits a plan. Uh, scams are plotted over grams of rocks. Undercover agents die by the ram.